Merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nde tam müstakil dört artı bir denize beş dakika yürüme mesafesinde çok güzel lüks bir villa tanıtacağız sizlere. Bahçesi gayet ferah. Kendi arsası içerisinde müstakil otoparkı mevcut arkadaşlar. Bu gördüğünüz alana dilerseniz müteahhit tarafından e, ekstra olarak kendinize havuz da yaptırabilirsiniz. Ama denize yakın mesafe olduğu için e, yine de siz bilirsiniz ama tercih meselesi. Denizin olduğu yerde çok fazla havuz tercih etmiyor bazı müşterilerimiz. Ama yine de siz isterseniz yaptırabilirsiniz. Bahçe alanımız fazlasıyla büyük. Gördüğümüz şu köşe taraf, arka tarafta arkadaşlar bir kamelya yapılacak. O da yapılıp teslim edilecek sizlere. Şöyle bahçeyi biraz daha göstereyim. Otoparkımız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buranın yeşillendirmesi yapılacak değil mi? Buraya çimler de gelecek. Çimlendirilmesi, yeşillendirmesi hepsi yapılıp teslim edecek arkadaşlar. Ufak tefek eksiklerimiz var. Bunlar zamanla e, hatta daha kısa süre içerisinde yapılıp teslim edilecek. Arka cephemiz gördüğünüz gibi dışarıdan aydınlatmamız mevcut. Yalıtımı, ısı ve ses yalıtımı mevcut. Kabartma desen taşlar var arkadaşlar. Cephede gördüğünüz gibi. Çok güzel şık bir çelik kapı. Hatta çelik kapıyla birlikte arkadaşlar daha güvenlikli olsun diye bir de korkuluk yapılmış. Bunları gösterip öyle girelim içeriye. Bu kapıyı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kilitleyebilirsiniz. Örneğin yurt dışında yaşıyorsanız bir de çelik kapıyı da kilitleyebilirsiniz. Çift taraflı bir güvenlik oluyor. O tarafta güzel bir giriş alanımız mevcut. Girdiğimizde arkadaşlar çok güzel bir ışıklandırma ve vestiyerimiz. Karşıda da hemen bir lavabo bizi karşılıyor arkadaşlar. Binamız, binamızda arkadaşlar şöyle salon kısmımız, salon kısmımızın şöyle kendine ait güzel bir balkonu mevcut. Aslında balkona çok fazla gerek bence yok yani. Çünkü bahçeye çıkış yapılabilirdi burada. Salon biraz daha büyük yapılabilirdi. Ama yine de genişliği yaklaşık otuz metrekare büyüklüğünde var. Gördüğünüz gibi televizyon ünitesinin olduğu taraf bu tarafa düşürülmüş. Elektrikli gömme panjurlar, led ve spot aydınlatmalar. Bu sene moda olan arkadaşlar koyu gri ve açık gri renkler. Ee, aynı şekilde e, P V C doğramalarda kalorifer sistemimiz de var. Çok güzel iç kapılar arkadaşlar. Desenleri çok hoş. Ayrı mutfak. Mutfak alanımız gerçekten çok güzel ve geniş. Az önce müteahhitle bir muhabbetimiz oldu. Buraya böyle bir bar olarak düşünülebilir mi diye. O genişlikte yapılabilecek arkadaşlar. Buraya isterseniz e, yemek masasını düşünebilirsiniz. Burayı isterseniz bir bar standı olarak ayırabilirsiniz. Dolap kısmının olduğu yerlerde bu alanda böyle geniş şekilde kullanabilirsiniz. Ki zaten fazlasıyla geniş alanımız mevcut.
Gördüğünüz gibi. Mutfak gayet büyük arkadaşlar. Havalandırması, aspiratör yeri, her şey mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda villada da yani kışın da oturmak isteyenler için de soba bacası da düşünülmüş. Onlar da yapılmış arkadaşlar. Merdivenleri çıkarken merdiven başında ışıklandırmalar, aynı zamanda harekete duyarlı spot aydınlatmalar da mevcut. Bu katta üç tane çok güzel, ferah, gerçekten muhteşem üç tane odamız var. Ee, bu tarafta. Yandaki odayla ve buradaki odayla bir ortak kullanım bir balkonumuz var. Odanın büyüklüğü gayet ferah, gayet güzel. Şöyle balkonda gösterelim. Elektrikli gömme panjurlar var demiştik. Odalarımızın zeminleri arkadaşlar laminat parke ile kaplanmış. Balkon aydınlatmalarımız da aynı şekilde binadan, cepheden de arkadaşlar. Akşamları karanlık çöktükten sonra ışıklarımız da mevcut, dış aydınlatmalarımız. Gel Serdar gel. Hani ben böyle anlatıyorum ya dayı. Anlattığım zaman olur da bir şeyi es geçersen yine söyleyebilirsin. Bak bunu söylüyorum sana. Görünmez adam Serdar. Evet, ikinci odamız arkadaşlar. Alt katta bir salonumuz, ayrı mutfak. Bir de orta kullanım bir lavabomuz vardı. Bu ikinci odamız aynı şekilde bu odanın da arkadaşlar e, balkona çıkışımız var. Ön cephe denize yürüme mesafesinde kaç metre burada? beş yüz altı yüz metre yakınlıkta. Şuradaki yoldan yayan olarak beş dakikada varabilirsiniz. Sahile yakın. Oteller bölgesinde böyle ortak kullanım duşakabin lavaboyu da gösterelim. Burada da aynı şekilde led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Ve bir de pencere mevcut. Havalandırma değil. Bildiğimiz doğal hava alsın diye. Pencere açılmış şöyle. Tam müstakil dört artı bir ayrı mutfak, güzel bir villa arkadaşlar. Bu odamız ebeveyn banyolu. Toplamda iki odamız ebeveyn banyolu. Bir odamız da yukarıda. Ona da bakınca. Ve bu kapılar çok hoşuma gitti ya dayı. Vallahi çok şık. Ben çok beğendim kapıları. Ebeveyn banyolu dediğim gibi. Şu balkonu da göster.
Bu villayı yapan müteahhitler de arkadaşlar yine aynı şekilde. Şöyle çevreyi de göstersene dayı. Konumu da görelim. Evet, inşaat sahipleri diyorum arkadaşlar. Bu villanın sahipleri de yani şu anki müteahhiti inşaattan gelme. Hani bu inşaatın boyasını, işte alçısını falan kendileri yaptılar. Ki uzun zamandır da bu işle uğraşıyorlar. İşçiliği o yüzden gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, en üst kattaki toplamda iki buçuk kattan oluşan burada da gayet büyük bir şöyle yatak başlığını şuraya düşünebilirsiniz. Bir çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Ki gayet ferah en üst katta. Dördüncü odamız arkadaşlar ve ayrıca ebeveyn banyolu. Toplamda iki odasında ebeveyn banyosu var. Bir tane ortak kullanım duşakabin lavabo ve zemin katta bir tane ortak kullanım lavabomuz var arkadaşlar. Ayrıca kendisine ait çok güzel kullanışlı bir de terası mevcut. Terasta da arkadaşlar bir mutfağımız daha var. Ufak bir mutfak alanı var. Burada binada başta bahsettiğim gibi kalorifer sistemi olduğu için burada termos, termosifon yeri. Didim'e henüz doğalgaz yok. Bunu her seferinde belirtiyorum şu anda. Belki izleyenler yeni görmüş olabilirler. Evet.
Gelecekmiş ama.
Ha, aynen. O e, şeyi gördüm, haberi gördüm. Didim'e doğalgaz geliyor arkadaşlar. Ama çok sıcak bir memlekette. Evet, villamız bu şekildeydi. dört artı bir tam müstakil ayrı mutfak, geniş bahçeli, müstakil otoparklı, sahile beş yüz altı yüz metre mesafede. Oteli bir daha göstersene, hemen otelin yanında. Otelin önü zaten bu maviyle gördüğünüz yer arkadaşlar. Otelimiz ve hemen önü sahil. dört artı bir tam müstakil ayrı mutfaklı bir villa. Gerçekten çok lüks ve işçiliği çok güzel. Fiyatı bir milyon sekiz yüz bin. Emsallerinden çok çok uygun. Kaçırılmayacak bir villa. Alana hayırlı olsun. Takipte kalmaya devam edin. Uygun villalar ve güzel villalar tanıtmaya devam ediyoruz.